Tamam, yeterli. Şu arkadaki taşa da Hayır. Hayır. Olur.
Hadi biz gidiyoruz.
Kova su varmış içinde, alayım dedim ama.
Mahmure Hanım, yarın bunlara iç dış parazit yapalım. Ha?
He? Ya inanılmaz bir şey. İnsanlar var ya, kendi evinde yapmadığı pisliği gelip
Çok güzel bir yerde canlarımızı ziyaret ettik. Onlara yem verdik, onlara su verdik, onları sevdik. Hep söylüyorum bunu. Söylemeye de devam edeceğim. Hayvanları sevmeyen insanları da sevemez. Lütfen bu canlarımızı sevelim. Bu canlarımıza sahip çıkalım. Bir kap su, bir kap yiyecek bunlara verelim. Bunlar bizim canlarımız. Yani bunlara bakınca inanın her konumda faydayı bulacaksınızdır, onu da söyleyeyim. Ben evimde kedi besliyoruz. Çocuklarım besliyor. Biz besliyoruz, bakıyoruz dışarıda sokak kedilerine. Yani şunu söylemek istiyorum. Ne olursunuz, bunların da yaşama hakkı var. Bunların da hakkı var. Bu dünyada yaşama hakları var. Bunlar bir varlık, bunlar bir canlı, bunlar can her şeyden önce can. Bu canlara ne olursunuz kıymayalım. Bunlara çok iyi bakalım ki hem Allah katında hem kul katında inanın çok güzel yerlere varırsınız. Onu da söyleyebilirim burada açık açık. Gerçekten ben bugün burada olmaktan onur ve keyif duyuyorum. Burada özellikle üstüne basa basa şunu söylemek istiyorum. Mahmure Hanım'a ben çok teşekkür ediyorum.
Bir banka müdüresini düşünün, emekli oluyor ve emekli tazminatını ve emekli maaşını bunlara harcıyor, bunlara yediriyor, bu canları yedirip içiriyor.
2004'te Ziraat Bankası'ndan emekli oldum. O saatten beri Altınova'da yaşıyorum. Sırf bunlar için. Emekli olduktan sonra bir boşlukta kaldım. Önce bir hayvanlar dedim. Ondan sonra da çok kötü bulaştım. Hem maddi hem manevi çok yoran bir olay. Çok üzücü bir olay. Geliyorsun, acaba bugün hangisini göremeyeceğim? Acaba bir şey oldu mu? İşte haftada 3 gün çöplük beslemesi. Diğer günlerde başka bir yerim var. Orada da daha çok hasta, klinikten, tedaviden çıkanlar. Onları da ayrı bir yerde besliyorum. Evimdekiler, sitedekiler ayrı. Altınova'nın sokaklarında beslediğim yerler var. Benim insanlardan istediğim kapılarının önüne su koysunlar. Çok sıcak bir hava var. Bir de arada bir gelip çöplüğü beslerlerse çok mutlu olurum.
Ya bu gerizekalılar yapıyoruz dediler.
Ya onları...
Evet ya.
Ha, ben
Mahmure abla şunun kapağını al da. Gözlü.
Ne oldu bakalım ha?
Bakar mısın bu Rottweiler gibi ayakları ayakları.
Evet, çok farklı.
Erkek bir de.
Gelen geçen bir su bari koysun ya.
Hadi be sen de. Kimden ne bekliyorsun?
Yemeği geçtim de su bari koysun ya.